Arkadaşlar ben Akın Yılmaz. Bu eğitim video serisinde sizlerle e-ticaretten para kazanma hakkında bilmeniz gereken bilgileri paylaşacağım. Öncelikle beni tanımayanlar için ismim Akın. Sizlere takım arkadaşlarımla beraber e-ticaret üzerinden gelir sağlayabilmeniz için bilmeniz gereken ince taktikleri ve diğer platformlarda da nasıl başarıya ulaşabilirsiniz, bunlar gibi özel bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi kendi hayatımdan ve tecrübelerimden edinmiş olduğum bilgileri size sunarken aynı hataya sizin de düşmemeniz ve çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilmeniz için bu video içerisinde önemli olan bilgileri sizinle paylaşacağım. Şimdi e-ticarete yeni başladıysanız ya da eğer bir geçmişiniz varsa, şimdi çok normal bir şekilde bu platformlarda sistem nasıl çalışır ya da algoritmalarında nasıl daha öne çıkarsınız, bunlar hakkında bilgileri size göstereceğim. Öncelikli olarak eğer eBay platformu hakkında konuşacaksak bugün sizin bilmeniz gereken şeyler, bu platformda daha başarılı bir satıcı olmak için ne sattığınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü eBay gerçekten reseller'ların e, en çok tercih ettiği satış platformu ve bu platformda diğerlerinden farklı olabilmek istiyorsanız, daha çok kazanabilmek istiyorsanız onlardan daha çok bilip daha iyi taktikler uygulamanız gerekecek. Bunları nasıl yapacağınızı sizlere adım adım bu videoda göstereceğim. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde. Bu tarz videoları da beğeniyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza gelerek burada sizler için daha tonlarca videolar paylaştık bütün platformlar hakkında. Gelip detaylı şekilde inceleyebilir. Platformları da hangisinde daha başarılı olmak istiyorsanız o kategorileri inceleyerek kendinizde bu şekildeki videolardan almış olduğunuz eğitimleri ticaretinize uygulayabilirsiniz. Eğer abone olursanız da bu tarz bildirimleri kaçırmamış olursunuz dedikten sonra sistemde arkadaşlar bugün sizlere e-ticarette en çok satan ürünleri nasıl bulursunuz? Ve satan ürünü bulduktan sonra nasıl para kazanırsınız, bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Şimdi normal olarak çalışma sisteminde insanların yaşamış olduğu büyük sıkıntı eBay Dropshipping'e, Amazon, Shopify ve diğer platformda dropshipping olmasına da gerek yok. E, satış yapmaya başlıyor ama tonlarca uygulama var, tonlarca yazılım var. Bazıları ürün araştırma, bazıları ürün yükleme, bazıları kargo takip. Eh, çok yazılım var ve bu kadar yazılımı bilmek için belki yeterli vaktiniz olmayabilir. Çünkü siz bir an önce para kazanmak istiyorsunuz. Onlara geçmeden ve adımı atlayarak gitmek istiyorsunuz. Başarabilmenizin ihtimali var tabii ki. Böyle insanlar da tanıyorum, kendi olarak eğittiğim ya da benim yanımda gerçekten kendini eğiten çok insan gördüm. Bunu başardı. Bu kadar yazılıma uğraşmadan, ama tabii ki yazılımları öğrenince daha çok para kazanmaya başladığı bir gerçek. Şimdi siz ne yapmalısınız? Yani sıfırdan başlıyorsunuz. Kazanacak, yani yatıracak belki bir kuruşunuz bile yok.
Bu platformlarda nasıl satış yaparsınız? Ya da yaşınız daha genç ya da yeni bir başlıyorsunuz. Türkiye'de sistemi hiç bilmiyorsunuz. Tonlarca video izlediniz. Ama en sonunda herhangi bir şekilde bu platformlarda nasıl çalıştığını sistemin anlamadınız. Yani o kadar video var, o kadar şey var ama siz hala cesaret edemiyorsunuz başlamak için. Gelin size işin mantığını çok basit bir şekilde göstereyim. Ve bu videonun içerisinde dört tane size satan ürün paylaşacağım. Bilmiyorum bu videoyu izledikten sonra, listelendikten sonra ne kadar satış gelir ayrı bir konu ama elbette ki şu an an itibarıyla beş sıfır üç iki bin bir yirmi bir tarihinde satan bir ürün arkadaşlar. Umarım sizlere de faydalı olur ve bu tarz ürünleri listelerseniz de kendi dükkanınızda sizler de listelemiş olursunuz ve satmış da olursunuz. Şimdi buradaki bizim dikkat ettiğimiz şey ne arkadaşlar? Satan ürün bulurken, winning product bulurken neye dikkat ediyoruz? Dikkat ettiğimiz şey burada ürünlerin diğer satıcılar tarafından az satılması ve ortalama ben on üç on beş arası bakarım. Eğer sattığım ürünün üzerine satıyorlarsa o kategoriye girmem. Fiyatlandırma, bu üründen hala para kazanabilir miyim? Çünkü bazı satıcılar gelip o ürünün fiyatını düşürdüğünden dolayı fiyatın maliyetini öldürecek ve girmeye gerek kalmayacak. Ayrıyeten bu ürünleri satarken gerçekten bu müşterilerime sunabileceğim bir ürün mü? Ve bu üründen gerçekten para kazanabilir miyim tarzındaki diğer algoritmalara ben çok detaylı şekilde bakıyorum. Bu ürünün ortalama son bir yılı içerisinde ne kadar daha çok satıldığını, yoksa belirli sezonsal olarak mı, yoksa detaylı şekilde bu ürün sadece bu dönem içerisinde mi satılıyor? Bunlar gibi tonlarca şey bilmeniz gerekiyor. Ama burada ben işi sizin için çok basite indirdim. Çünkü bu bilgileri bir anda öğrendiğiniz zaman kullanışlı olmuyor, dürüst konuşmak gerekirse. O yüzden sindire sindire sizi de öğrenerek ve göstererek yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi ilk ürünümüz arkadaşlar, yeni başladınız eBay'de ya da farklı bir platformda ürününüzü açtınız. Şimdi bu ürüne geliyoruz. Ürünü araştırdık. Ürün saatte bir tane görüntülenme alıyor ama on dokuz tane satmış. Ve bu ürüne baktığımız zaman dört, üç, iki, iki, bir, yani şu ortalamayla benim gördüğüm günde bir tane satıyor. Ortalamayı nasıl alıyorum? Ve bu şekilde arkadaşlar diyorum ki bu ürün güzel bir ürün. Şimdi benim bu ürünü gidip bulmam lazım. Farklı bir toptancıda, farklı bir platformda. Yani buradaki amacım, maksadım, e, aynısını daha ucuna, daha iyi bir şekilde müşterime gönderebilecek bir platform bulmak. Bu video içerisinde sadece Amazon'u göstereceğim. Siz kendiniz diğer platformlardan da araştırarak gösterebilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi aynı ürünü araştırdık, bulduk. Ve bu ürün Amazon'da on dört nokta doksan dokuz. Ortalama olarak bir buçuk iki pound gibi bir kar marjı var bu ürünün bize getirdiği arkadaşlar ve ürünün başarısını görebiliyorsunuz. Buradaki feedback rekoru da çok güzel ve müşteriler demek ki memnun. Ve bu arada ben de bunu Amazon'da satıyorum, örnek veriyorum. Hani şey olarak baktığınızda çok güzel de gidiyor. Ee, Demeye çalıştığım şey arkadaşlar, burada ürünlerin case'lerini görüyorum, yani tag'lerini görüyorum. Hangi platformda kullanırsam bunları direkt kullanıp direkt şey yapıyorum. Ayrıyeten ürünün eğer trademark olup olmadığını bilmiyorsanız ya da farklı bir şekilde Vero Checker'den yapabilirsiniz ama burada arkadaşlar bazı bilgileri çok daha detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Buradan ben kontrol ettiğimde içerisinde herhangi bir şekilde kelime varken burada gördüğüm gibi trademarkları direkt önüme atıyor. Yani binlerce gidip farklı sitelerden hangisi trademark diye aramama gerek kalmıyor. E, ayrıyeten detaylı şekilde baktığım zaman ikinci ürünümüz arkadaşlar Ice Brown Razor Shaper. Bu ürün yirmi iki tane görüntülenme almış ve toplamda yüz on altı kere satılmış arkadaşlar. beş nokta seksen sekiz gibi bir satış fiyatı var. Bu güzel bir fiyat. Çünkü bu platformlarda arkadaşlar satış yaparken gerçekten e, şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni başladıysanız ufak amountlarda çok fazla kar etmeden satmaya çalışmanız gerekiyor. Ve aynı ürün iki doksan dokuza dediğim gibi bu Amazon platformunda sizler için duruyor. Önemli olan şey burada şu. Ürünleri listelerken Vero ürünler olup olmadığına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu markalara daha detaylı şekilde eBay'in içerisine girerek eBay Vero bölümünden Vero olan markaları araştırabilirsiniz. Wilkinson onlardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Detaylı şekilde sizler kendiniz araştırarak da bulabilirsiniz. Üçüncü ürünümüz. Şu anki süre zarfı içerisinde insanlar arabada kullanırken Bluetooth ve diğer şeylere gerçekten çok ihtiyacı oluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi rağbet var şu an inanılmaz derece. Tabii bunları siz çok daha farklı yerlerden çok daha minimum fiyatlara bulursunuz ama herkesin genellikle yapmış olduğu platform olduğu için ben şu an bunları gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi ortalama olarak günde bir iki tane satılıyor. Bu, bu ürün bizlere aynı şekilde Amazon platformunda aynısını e, görmüş olduğunuz fiyata on dokuz doksan beşe yüz on binin üzerinde satış olduğunu görüyorsunuz. Yani gerçekten arz talep ilişkisi arkadaşlar. Satan ürünleri bulmak bu kadar kolay. Ve dördüncü ve son ürünümüz arkadaşlar. Burada insanlara kolaylık sağlayacak ve direkt bu şekilde berber salonlarında insanların ayaklarını koyabileceği bir ayaklık. Aklınıza gelmez tabii ki ama satıyor arkadaşlar. Hem de çok güzel bir şekilde on beş tane satılmış. beş doksan dokuza satılıyor. beş doksan altıya eBay platformunda. Ve detaylı şekilde baktığınızda bu platformda satan insanlar da var. Ufak bir tips arkadaşlar. Ben de öyle yaparım. Canva'dan bu tarz fotoğrafları ikili yapıp daha çok büyük kar marjına satabilirsiniz. Aslında ikili değildir ama siz iki tane alır gönderirsiniz. Bu çok güzel satışlarınızı inanılmaz derece etkileyecektir. Siz de farkına varacaksınız. Ve bu ürün arkadaşlar bu platformda üç nokta on dokuza bulunabiliyor. Dedikten sonra bu tarz ürünleri bulduktan sonra eBay ya da farklı platformlarda satış yapamama gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar kesinlikle. Sadece doğru şeyleri doğru zamanda yapmanız gerekiyor. Araştırmalarınız önemli olması gerekiyor.
Ve bu kadar basit, bu kadar basit. Gerçekten doğru ürünleri bulmanız takdirde hayatınızda ve işinizdeki ticaretin nasıl yükseldiğini kendi gözlerinizle göreceksiniz ve size o kadar basit bir şey söyleyeyim. Gerek Shopify, gerek Amazon, gerek eBay, gerek kendi dükkanınız, gerek Etsy gibi platformlarda tonlarca ama tonlarca ürün bulmanıza gerek yok. Bir tane bulduğunuz üründen gerçekten ciddi rakamlar elde edebilirsiniz. Benim son videomda koymuş olduğum bir tane üründen sadece on bin sterlin bir ayda revenue etmişti bu pandemi döneminde. Ve bu ürünü sizlerle paylaştım. Yani anlatmaya çalıştığım şey, önemli olan burada sadece bir tane ürün bulmak. Bu ürün size bütün dükkanınızdaki şeyleri kazanacaktır. Yani unutmayın arkadaşlar, dükkanınızdaki yüzde yirmi ürünler size gelirinizin yüzde seksenini kazandıracak bu ticaret hayatında. Tabii ki ondan sonraki süre içerisinde siz bu tarz ürünleri çoğaltarak da gelirlerinizi daha da çok arttırabilirsiniz. Peki ben bu ürünleri nasıl buldum? Şimdi arkadaşlar bu ürünleri nasıl bulacağınız farklı yazılımlar kullanabilirsiniz. Terapi kullanabilirsiniz, Inkfrog kullanabilirsiniz, Zik kullanabilirsiniz. Fakat ben en başında videonun dedim ki ücretsiz şekilde araştırarak bulabileceğinizi ve bu şekilde sizlerin de bu ticaret modeline hemen başlayıp gerçekten gelirler elde edebilmeniz için daha hızlı bir şekilde ilerlemenizi sağlamaktı ve size yardımcı olmak amaçlı kendi internet sitemizin Dijital Market Mentoring sayfasına geldiğinizde arkadaşlar burada e, sistemde baktığınızda e, ürün araştırma yazılımı beta bölümüne gelebileceksiniz. Buraya geldikten sonraki süre içerisinde bir tane extension var. Bunu biz şu an geliştiriyoruz. Şu an hala beta sürümünde. Çünkü e, çok daha farklı bir projeyle çalışıyorum şu an. Çok enerjimizi veremiyoruz arkadaşlar ama çok yakın zamanda bunu da o yeni yapmış olduğumuz sisteme entegre edeceğiz. O zamana kadar ücretsiz olarak hepiniz buradaki sayfaya girip eklentiyi indirdiğinizde arkadaşlar, şu an bende eklenti indirilmiş, o şekilde kullanabilirsiniz, yoksa kullanamazsınız. Burada videolarını da çektik size nasıl kullanabileceğinizi. Sadece Find Product Keywords bölümüne geliyorsunuz. Burada araştırmak istediğiniz ürünün adını yazıyorsunuz. Eğer sıcak ürünlere bakmak istiyorsanız sıcak ürünlere tıklıyorsunuz. Eğer ekstradan da başka bir şey yoksa Search butonuna basıyorsunuz. Şu an sadece beta sürümünde olduğu için çok daha eklenecek şey var arkadaşlar. Ama ücretsiz. Ve bu şekilde saatte bir tane satan bir ürün buldum. Ve ürün burada. Şimdi yapmam gereken tek şey bu tarz ürünlerin hangisinin benim için daha avantajlı olduğunu bul. Bakın üç bin altı yüz altmış üç kere bu ürün satılmış arkadaşlar. Hala da ürünler çıkıyor. Bu tarz ürünleri ben aynı şekilde şimdi bulup platformda satışını sağlayacağım. Diyelim ki bulmuş olduğum ürün, daha detaylı güzel bir ürün bulayım. Bakıyorum şu an bu ürünlere hangisini satabilirim. Burada ürün biraz pahalı bir şeye bakayım.
Burada ne kadar satıldığı ürünün ve ne kadar e, bir tempo ile gittiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, gerçekten şu ürün çok güzel satıyordu bu aralar. Diyelim ki ürünümüz şu an dört yüz yetmiş sekiz kere satılmış, iki pound'u satıyor. Bu bize para bırakmaz. Biraz fiyat ortalaması önemli arkadaşlar. Sonuçta yirmi pound'un altında ürünler satmayın ama yeni başlıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle sınırlandırma yapmayın. Satabildiğiniz kadar ürün satmaya çalışın ilk etapta. Diyelim ki şu ürün olsun. Bayağı bir satışı olmuş. Bu ürün bu platformda seçtiğimiz zaman large bir tane rastgele seçelim. Şimdi ürünün fiyatı on bir nokta doksan dokuz. Bu Türkiye'de büyük ihtimal eğer satılırsa arkadaşlar, benim kendi tahminim Türkiye'de en fazla bunlar otuz otuz kırk lira eder. Bu ürünün aynısını cheapest first deyip yetmiş iki sente ama e, AliExpress gibi platformda buldum arkadaşlar. E, tabii ki bunu Amazon'da da bulabilirsiniz. Ben genellikle Amazon'dan hiçbir zaman çalışmadığım için bazı yerlerde tabii ki e, şey yapmıyorum. Sizler yapabilirsiniz. Onun için bir şey demiyorum. Yani demeye çalıştığım şey, bu ürün burada on bir kırk dokuza yedi bin kere satılmış ve ben de bu ürünü şu an buradan neredeyse bir dolara buldum. Kargo parası var mı ona bakalım. iki pound'a yakında ama Hindistan olarak gözüküyor. Bunu değiştirmemiz lazım. Buradan artık hangi ülkeye göndereceksiniz? Ben United Kingdom diyorum. Siz United States dersiniz ya da başka bir yer varsa ki ben C J ile çalıştığım için arkadaşlar e, C J Dropshipping ile çok daha uygun fiyata alabiliyorum. Ama tabii ki sizler de aynı şekilde alabilirsiniz. E, ve bu şekilde ürünümü buldum arkadaşlar. Bundan sonraki süre içerisinde yapacağım tek şey bu ürünün toptancısına ulaşıp bu ürünümü e, satışını sağlamak. Bu kadar basitti. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu tarz videolar sizin işinize yarıyor mu? Ya da gerçekten bu ne kadar ciro yapıyorsunuz bu platformlarda? Satışlarınızı nasıl arttırıyorsunuz? Ya da yapmış olduğunuz başarılarınız nelerdir? Gerçekten ben bunları e, heyecanla ve severek izliyorum. Yapmış olduğunuz Facebook grubumuzdaki bu yorumları ve diğer şeyleri de takip etmeye çalışıyorum elimden geldiğince yardımcı olabileceğim yerlerde. Sayfamızda sizlerin sorularını Facebook grubumuzda, YouTube grubumuzda aşağıda hepsinin linklerini bırakıyorum. Discord grubundan aklınıza gelebilecek bütün gruplara kadar katılabilirsiniz. Sorularınız varsa bizlere sorun. Yardımcı olabileceğimiz yer varsa elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışalım. Bu şekilde sizler de çok rahat para kazanabilir. E-ticarette gerçekten kişisel özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey araştırmak arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Önümüzdeki video serisinde sizlerle görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.